Biber ekiyoruz şimdi.
Bütün her şeyi yaptık şimdi.
Son biberimizi.
E, bunları bir sor.
Özgür sus sen.
Bunları bir sor.
Aa neler diktiniz? Ee,
Domates, biber, e, satalım, satalım.
Salata.
İşte bütün her şeyi diktik.
bereketli olsun. Hepsi çıkacak mı meyve sebze?
Evet.
Yiyecek miyiz?
Evet.
Ellerine sağlık usta.
Çok çok derin oldu Deniz. Dur biraz bir kalk. Birazcık
Ya.
Bereketli olsun, bereketli.
biraz havaya kaldıralım ondan sonra.
Bir sürü biber çıksın içinden.
Ver anne sen bana onu.
Dur.
Ver.
Daha veremem. Bir dakika bekle. Çok derin olmuş.
Ay anne.
Ne oldu? Hı. Şimdi yavaş yavaş indir.
Ben koyacaktım ya.
Koymuştun ya zaten. Yavaş yavaş topraklarını. Al sen koy, tamam. Alayım mı?
Al. Şunu al şuraya koy. Ver.
Bitmeyen biber dikiyoruz.
<laughs>
Heh.
Çok biber çıkardı Denizciğim. O biberle konuşsana biraz.
Aa. Merhaba biber.
Heh, aynen söyle.
<laughs>
Senden çok biber bekliyoruz, tamam mı?
Merhaba biber. Uy. Galluk galluk. Bak bir dikene dikene.
Deniz, videoyu kapatıyorum. Bir şey diyecek misin?
Tamam. Her şey için teşekkürler. Biber.
Ben şimdi buraya su, su ekeceğim.
Tamam yeter Deniz. Deniz yeter.
Anne böyle dursun.
Bu kadar toprak yeter. Sulayacağız şimdi buralar, tamam mı? Can suyu.
Deniz, bir şeyler söyle de kapatayım.
Can suyu vereceğiz.
Bye bye.